Bugün ihanetin nasıl bir aile şirketine dönüştüğünü, Soğuk Savaş'ın seyrini nasıl değiştirdiğini ve bir adamın ülkesinin en derin sırlarını nasıl paraya sattığını göreceğiz. Bu, John Walker'ın hikayesi. Size bir soru. İhanet nerede başlar? Bu çok önemli bir soru. Çünkü bugün anlatacağımız hikaye öyle büyük ideolojilerle falan başlamıyor, hayır. Çok daha kişisel, çok daha karanlık bir yerden filizleniyor. Hadi gelin her şeyin bittiği, daha doğrusu patlak verdiği o ana gidelim. Tarih Mayıs bin dokuz yüz seksen beş, yer Maryland. Gecenin kör karanlığında sakin, sıradan bir eyalet parkındayız. Ve işte bir adam ormanın içine doğru yürüyor. Dikkatli, neredeyse ezberlemiş gibi hareketlerle bir taşın altına bir çanta bırakıyor. Biliyorsunuz casusluk dünyasında buna ölü bırakma denir. İstihbarat alışverişinin en gizli, en klasik yöntemlerinden biridir. Ve bu adam, bu adam bu işte gerçekten bir usta. Ama fark etmediği bir şey var, onu izleyen gölgeler. Tam arkasını dönüp gidecekken işte o gölgeler birden canlanıyor. Yıllardır devam eden bu karanlık oyunun son perdesi artık kapanmak üzere. Evet, işte her şeyin çözüldüğü o an. John Anthony Walker'ın dramatik yakalanışıyla başlayalım. İşte bu adam John Walker. Kendisi eski bir A B D donanması baş astsubayı, tam da Sovyetler için gizli donanma sırlarını bıraktığı o sırada F B I tarafından suçüstü yakalanıyor. Bu an onun on sekiz yıllık inanılmaz casusluk kariyerinin sonu gibi görünüyor, değil mi? Ama aslında Amerikan istihbaratı için asıl kabus daha yeni başlıyordu. Peki nasıl oldu da saygın bir donanma subayı ülkesini satan bir haine dönüştü? Gelin şimdi hikayeyi en başına saralım. Walker'ın asıl motivasyonu neydi onu bir anlayalım. Çünkü bu bildiğimiz siyasi casusluk hikayelerinden çok ama çok farklı. Bu sözler John Walker'ın kendisine ait. Bu ideoloji için değildi, bu bir ticari işlemdi diyor. Yani komünizme inandığı için ya da Amerika'dan nefret ettiği için değil, hayır, tamamen para için yaptığını itiraf ediyor. Vatanseverliği bir kenara koymuş, ihaneti karlı bir iş modeline çevirmiş resmen. Peki bu işten ne kadar kazanmış? İşte bu. bir milyon dolardan fazla. Sovyetlerden aldığı para bu. Ve bu para basit bir rakam değil. Bu para ülkesinin güvenliğinin bedeliydi. Her şey bin dokuz yüz altmış yedide başlıyor. Hayal kırıklığına uğramış, borç içindeki bir donanma iletişim uzmanı olan Walker, Washington'daki Sovyet Büyükelçiliği'nin kapısını çalıyor. Başta küçük sızıntılarla başlayan bu ilişki çok kısa sürede K G B için adeta bir altın kazığa dönüşüyor. Walker, casusluktan kazandığı parayla tekneler, motosikletler alıyor, lüks bir hayat yaşıyor. Ama bir süre sonra bu ihaneti tek başına yürütmenin yeterli olmadığını anlıyor ve operasyonunu genişletmeye, bunu gerçek bir iş modeli haline getirmeye karar veriyor. İşte bu genişleme kararı bizi hikayenin en şok edici, en inanılmaz kısmına getiriyor. Walker bu kirli işe kimleri dahil etti dersiniz? Kendi ailesini ve en yakın arkadaşlarını.
Resmen bir aile şirketi kuruyor. Önce savunma sanayinde çalışan emekli donanma subayı kardeşi Arthur'ı işe alıyor. Sonra donanmadan telsizci arkadaşı Jerry Whitworth'u ikna ediyor ki o en hassas şifreleme verilerini sızdıracaktı. Ve en kötüsü, kendi öz oğlu Michael'ı yetiştiriyor. Ona babalık yapmak yerine casusluk sanatını öğretiyor ve onu U S S Nimitz gibi devasa bir uçak gemisinden belge çalması için kullanıyor. Bu artık kişisel bir ihanet değil, tam anlamıyla organize bir aile suçu. Peki bu casusluk çetesinin verdiği hasarın gerçek boyutu neydi? Şimdi gelin bu ihanetin stratejik sonuçlarına, yani nelere mal olduğuna bir bakalım. on sekiz yıl. Dile kolay. Tam on sekiz yıl boyunca dünyanın en gelişmiş istihbarat teşkilatlarının, C I A'nin, N S A'nin burnunun dibinde kimseye yakalanmadan faaliyet gösterdiler. Ve bu on sekiz yıl boyunca sızdırılan gizli mesaj ve belge sayısı ne kadar dersiniz? bir milyondan fazla. Bu rakam tek bir casusluk operasyonunun bile ne kadar yıkıcı olabileceğinin en somut kanıtı. Bu sızdırılan belgeler ne işe yaradı? Bakın, liste inanılmaz. A B D denizaltı hareketleri Sovyetler için adeta açık bir kitaba dönüştü. NATO savaş planları daha uygulanmadan ifşa oldu. Donanmanın tüm şifreleme anahtarları satıldı. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Şu demek, Sovyetler A B D'nin nükleer denizaltılarının okyanusun neresinde olduğunu anlık olarak biliyordu. Yani Soğuk Savaş bir anda gerçek bir savaşa dönse, Amerika'nın en büyük kozu, nükleer caydırıcılığı daha ilk saniyede yok olabilirdi. Walker tek başına Soğuk Savaş'ın tüm dengesini değiştirmişti. Peki on sekiz yıl boyunca kimsenin ruhu duymayan bu devasa ihanet ağı nasıl oldu da çöktü ve ardında nasıl bir enkaz bıraktı? İşte hikayenin belki de en ironik kısmı bu. Bir yanda milyarlarca dolarlık teknoloji, binlerce ajan, dünyanın en gelişmiş güvenlik kurumları olan C I A ve N S A var ve tam on sekiz yıl boyunca kör kalıyorlar. Diğer yanda ne var biliyor musunuz? Walker'ın aldatılmış, öfkeli eski eşi Barbara'nın F B I'ye yaptığı tek bir umutsuz telefon görüşmesi. İşte bu devasa operasyonu çökerten şey bu telefon görüşmesi oldu. Peki sonuç ne oldu? Çetenin bütün üyeleri adalete teslim edildi. Çete lideri John Walker ömür boyu hapis cezası aldı. Kardeşi Arthur üç kez müebbet, arkadaşı Jerry ise üç yüz altmış beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ve babasının ihanetine alet olan oğlu Michael'ın payına da yirmi beş yıl düştü. O kurdukları aile şirketi parmaklıklar ardında iflas etmişti. Ama Walker'ın bıraktığı miras çok daha ağırdı. A B D donanması sırf bu sızıntı yüzünden tüm iletişim sistemini yenilemek için bir milyar dolardan fazla para harcamak zorunda kaldı. Güvenlik soruşturmaları baştan yazıldı ama asıl hasar parayla ölçülemezdi, psikolojikti. Ordudaki o körü körüne güven kültürü yerle bir oldu. Walker, Amerikan ordusunun kendi kendisine duyduğu güveni belki de sonsuza dek yok etti.
Bir N S A analistinin şu sözü aslında hasarın ne kadar derin ve görünmez olduğunu mükemmel bir şekilde özetliyor. Savaş alanını yeniden yazdı ve biz bunu hiç fark etmedik bile. Düşünsenize, siz kurallara göre oynadığınızı sanıyorsunuz ama meğer karşınızdaki oyuncu tüm oyun tahtasını çoktan satmış. Ve işte John Walker'ın hikayesi bizi en başa, o felsefi soruya geri getiriyor. Bir sırrın gerçek bedeli nedir? Para mı, güven mi, yoksa bir ülkenin bütün geleceği mi? Bu, üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soru.